Merhaba, ben Gönül Akkor. dört Şubat bin dokuz yüz kırk iki tarihinde İstanbul'da doğdum. Çocukluğum Eyüp'te geçti. Babam Tahsin Bey'in güzel sesiyle, annem Muzaffer Hanım'ın uduyla eşlik ettiğim, musikinin hiç eksik olmadığı bir ailede büyüdüm. Şarkıcı Kamuran Akkor'dan başka bir de Alev diye bir kız kardeşim var. Bursa Kız Öğretmen Okulu'na bin dokuz yüz elli dört yılında girdimse de bin dokuz yüz elli altı yılının yazında okulun son sınıfından ayrıldım. bin dokuz yüz elli altı yılının yazında babamın isteğiyle evlendirildim. Doktor olan eşim ile İskenderun'a gittik. Ve çocuklarım Nilüfer ve Gazanfer dünyaya geldi. bin dokuz yüz elli dokuz yılında boşandık. Boşanınca çocuklarımı alıp İstanbul'a döndüm. bin dokuz yüz altmış bir yılında T R T'nin açtığı sınavla Ankara Radyosu'nda stajyer olarak müzik yaşamıma başladım. üç yıl Muzaffer İlkay, Suphi Ziya Özbekkan, Ruşen Kam, Nevzat Süer ve İsmail Baha Sürersan'dan ders aldım. bin dokuz yüz altmış dörtte staj sona erdi. Artık Ankara Radyosu solistler arasına girmiştim. Radyodaki programlarım şöhretimi her geçen gün biraz daha yaygınlaştırmaktaydı. Kısa süre zarfında memleketin en popüler isimlerinden biri haline geldim. Ardından sahne çalışmalarına başladım ve ülkenin en çok aranan as solistlerinden biri durumuna geldim. bin dokuz yüz altmış beş yılının başında Behiye Aksoy'un as solist olduğu gazinoda Erol Büyükburç ve Nesrin Sipahi ile birlikte çalışmaya başladım. bin dokuz yüz altmış altı yılının kış sezonunda ise Tünel Şato Gazinosu'nda as solist olarak çalışmaya başladım. Asıl olarak Türk sanat müziği şarkıcısı olarak tanındım. Ve daha çok bu alanda ünlendim. Türk popunun en önemli söz yazarları olan Sezen Cumhur Önal ve Fecri Ebcioğlu ile birlikte çalıştım. Bu türde plaklar arasında sahibinin ses tarafından yayımlanmış Sana Ben Kulum, Böyle Gelmiş Böyle adlı kırk beş liğin büyük satış rakamlarına ulaştı. bin dokuz yüz altmış sonları ile bin dokuz yüz yetmiş başları arasında epeyce pop kırk beş L K yapmama sebep oldu. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Bora Ayanoğlu'nun Güller ve Dudaklar adlı şarkısını plak yaptım. Bu plak da büyük bir hit haline geldi. Bağdat Yolu, Kıskanırım, Bir Ateşim Yanarım, Tanrım Ben Baştan Yarat, Beterin Beteri Var gibi yüzlerce kırk beş L K ve on altı adet uzun çalar plak çıkardım. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında menajer Hayri Küçük ile evlendim, sonra boşandık ve bin dokuz yüz seksen bir yılında iş adamı Metin Eğinç ile evlendim. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Türkiye'de ilk defa, Esin Engin'in aranjmanlarıyla ve yine Esin Engin'in yönettiği Batı Sazları ve Senfoni Orkestrası eşliğinde Sizin Seçtikleriniz adlı eserle ilke imza attım. Bu eser yine Türkiye'de ilk defa platin plak kazanan eser oldu.
bin dokuz yüz altmış altı yılında çekilmeye başlanan film serilerinde Biraz Kül Biraz Duman, Yuvamı Yıkamazsın, Çileli Bülbüller ve Tanrım Ben Baştan Yarat filmlerimle beyaz perdeyle buluştum. bin dokuz yüz doksan üç yılında Sezen Aksu'nun bana önerdiği bir projeyi kabul ederek Dönüş adlı albümü yaptım ve bu albümde Ben Tanıma, Ağlama Anne gibi şarkılarla geri döndüm. iki bin iki yılında geçirdiğim bir beyin kanaması yüzünden konuşma güçlüğü çekiyordum. İstanbul Şile'de yaşamaktaydım. otuz Aralık iki bin yirmi dört tarihinde İstanbul'da tedavi gördüğüm özel hastanede seksen iki yaşında vefat ettim. Hayatımın kısa özeti bu şekilde geçti. Hepinizi çok seviyorum, sağlıcakla kalın.